Parlak zeka, iyi bir sindirim kim istemez ki? O zaman demek ki elementlerden odağımız ateş. Bedende zekadan sorumlu, sindirimin efendisi. Ayurveda'daki üçüncü element boşluk, uzay. İkincisi havaydı. Şimdi ateşteyiz. Ateş aslında kaynağını güneşten alıyor. İnsan vücudunda ateşin kaynağını metabolizma diyebiliriz. Sindirim sisteminin yanı sıra biraz önce söylediğim gibi zeka da ateşin bir unsuru. Beynin gri maddesinde çalışıyor. Işığı algılayabilmek için retinamızı harekete geçiriyor. Bu da bence çok çok önemli. Bedende ne işe yarar dediğimiz zaman bedenin bütün fonksiyonlarını sağlıklı yönetebilmesi için önce sağlıklı bir beden sıcaklığına ihtiyacı var. Bir, bunu sağlıyor bize. İki, sindirimi sağlıyor. Üç, düşünmeyi, yaratıcılığı sağlıyor. Dört, görme süreçlerinden. Göze dair her şey yine ateş elementinin desteğiyle. O bedensel ateşimizi oluşturan her şey, destekleyen her şey. Tüm metabolizmamız, enzim sistemlerimiz ateş elementi tarafından kontrol ediliyor ve destekleniyor. O yüzden her birimizin aslında dengeli bir ateşe de ihtiyacı var. Ayurveda'da sindirime Agni deriz. Agni her şeyi sindirebilmek demektir. Sadece yediğimiz içtiğimizi değil, duygularımızı, düşüncelerimizi, yaşadıklarımızı, ilişkilerimizi sindirebilmek. Yani bu halimin, bu varoluşumun hayat denen yolculuktan geçerken karşılaştığı, yaşadığı, deneyimlediği, içeri aldığı her şeyi sindirebilmesinin özünde ateş elementi yatar. Aşırısı da eksikliği de bize sıkıntı yaratır. Eğer ki ateş elementimiz dengeliyse sağlıklı bir iştahımız vardır. Değişken değildir. Bir gün öyle, bir gün böyle değildir. Aşırı iştah da değildir. Sağlıklı, dengeli bir iştahımız vardır ve susadığımızı doğru fark ederiz. Hani su içmedim diye lıkır lıkır aklıma geldi yarım <laughs> litre su içeyim diye hareket etmeyiz. Susadıkça yudum yudum su içiyor oluruz. Susuzluğumuzu fark ederiz. Sindirimi kolaylaştırır. Sindirim ateşidir çünkü. Sağlıklı, pembe, ışıl ışıl bir cilde ve karşı tarafın içini ısıtan bakışlara sahip oluruz. Ateş elementimiz dengeli ise insanlar gözümüzün içinde neşe görürler. Onları hayata bağlayan bir ışık, ateş görürler gözlerimizin içinde. Dayanıklılık ve cesaret verir sağlıklı bir ateş elementi. Diğer taraftan da merak bunu besler. Doğal olarak ateş elementi dengede olan biri yeni şeyler öğrenmeye meraklı, entelektüel biridir. Burada bir ilgisi, eğilimi vardır. Bunlar güzel yanları. Dedim ya, her şeyin dengesi kaçtığında bedende bunun bir karşılığı oluyor. Beden dediğimiz zihin, fizik dünyamız ve ruhsal dünyamızda. Aşırıya kaçtığında ateş elementi neler yaşarız?
Kendini ilk ciltte gösterir. Egzamalarınız, sedefiniz varsa, akneleriniz, sivilceleriniz çok oluyorsa anlamalıyız ki içeride yükselmiş, dengesi kaçmış bir ateş elementimiz var. Ciltteki kızarıklıklar, hassas cilt, aşırı terleme, bunlar ateşin yükseldiğini gösterir. Kilo alamıyorsunuz ama da doymak bilmeyen de bir açlığınız var. Hani kıskandırıyorsun bizi derler ya, yiyor yiyor ama kilo almıyor. Bu da aslında dışarıdan imrenilen bir özellik olmakla birlikte sindirim sistemi aşırı çalıştığı için iştahı yüksek, çünkü bedeni yediğinden faydalanamıyor. Ateş o kadar yüksek, her şeyi yakıp kavuruyor. Diğer taraftan gözlerde, deride, dilde sarılı yeşil bir kaplamaya sebep olur. Cildiniz sararabilir, dilinizin üstü sararabilir. Bu da dengesiz ateşi gösterir. Duygular tarafındaysa öfke, nefret, kıskançlık, öyle düşmanlık içeren hani sıcak duygular vardır ya, beynimizi yakar. İşte bunların hepsi ateş elementinin yüksekliğinden gelir. Bedende sevimsiz de bir şeye sebep olur. İltihaplanma ve enfeksiyona zemin hazırlar. Ve ateş elementimiz yüksekse böyle göbek deliğinin arkasında ve kafada sıçrayan bir nabız bım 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 yaşarız. Ateş elementimiz yoksunsa bedende, hani bunlar aşırılıklarıydı, hiç yoksa da ya da çok düşükse de o zaman soğuk bizim karşılaştığımız bir durum olur. Ateşin karşısı da soğukluktur, yetersizliği halinde. Demek ki üçüncü elemente geldiğimizde ne görüyoruz? Her birinin bedene çok olumlu katkıları var, denge halinde, ama dengesizlikleri de hayatımızda karşılaştığımız, sağlığımızı negatif etkileyen bir sürü sorunun kökünü oluşturuyorlar. Ayurveda bize ne diyor? İyi olma halinin devamı için bireysel farkındalığın olsun. Kendine cehaletini aş, kendinle ilgili bilgilen ve denge halini koru. Bir sonraki videomuzda su elementine değineceğiz. Bu videoyu beğendiysen like yapmayı, paylaşmayı ve kanala da abone olmayı unutma. Sizler de beni motive ediyorsunuz, benim ateşimi besliyorsunuz. Benim de ateşe ihtiyacım var sizlerin desteğiyle. Görüşmek üzere.